İşte bugün sizlerle birlikte parkur oynayacağız. Yanımda arkadaşımla oynayacağız tabii ki. Arkadaşsız olmaz. Bu benim arkadaşım. Merhaba de bakalım. Merhaba. Gidelim hadi. Şöyle şöyle zıplama gerek yok. Gel. Gelsene. Gel bakayım. Aa! Anne beni bekle kız. Beni bekle, ben de geleyim. Beni bekle. Ay. Ay sen beni satıyorsun ama.
Hadi gelsene lan. Lan hayır. Amanin ben de.
Koymuyorum bence. Ya! Sen beni öldürmek istiyorsun galiba. Geldim bir dakika. Zıplıyorum, beni bekle ya. Beni beklesene.
Gelsene ya.
Geliyorum ya. Geldim. Zıplamaya gerek yok. Geldim çeş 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 çeş. Çeş çeş çeş.
Öldüm mü la?
Yu yandayım. Sarı. Niye ölmedi?
Sarı, mavi, pembe.
Çok güzel aklıma geldi.
Sarı, mavi, pembe.
Gidelim. Ay şöyle. Ay şöyle bileydin. Ay şöyle. Ay şöyle. Gidelim.
Hii, amanin düştüm.
Amanım düştün düştün düştün.
Beni bekle.
Gelsene. Gidelim. Amanim nerede çarşafım gördüğüm bu patetler benim dermanım. Abi yaptım.
Amanin öldüm be ya.
Ne çabuk öldün.
Bekle be ya.
Ona kadar ben de arkadaşlara oynayayım.
Öldüm be ya.
Ne olmuyor oynamak?
Gözü geliyorum be ya.
Ana almak oluyor mu? Bunları alma olmuyormuş. Şöyle mal geliyor.
Evet sen de geri zekalısın.
Geri çağrı kendinsin. Şöyle.
Neden yaptın?
Ben ne yaptım ya, ben kabahatlıydım senden. Zeynep diye kız buldum burada. Sevgilim oldu. Burada troll oluyor mu? Ana gökkuşağı şeyi var bak. Baksana.
Beni beklesene.
Gökkuşağı şeyi var. Gidiyorum ben. Niye gidemiyorum?
Git git.
Gidiyorum ben.
Ben
Sevdiğim renk mavidir. Mavilere ihanet olmaz. Şöyle. Ben gidiyorum ha. Beklemiyorum seni.
Apazancık bir yere çekemiyorsun ya. Zıplama işte. Anne öldüm ben de. Geçmişim ama. Geçmişime tüküreyim. Gidelim. Düşecektim az kalsın.
Pemor. Amanin.
Amanim işte amanim. Ben niye bunu açtım? Kız abisine niye girdim ben? Onu çok merak ediyorum.
Puh, seni kara köpek.
Çok iyi laf dedim parkura. Bunu arkadaşlar. Geri zekalıya bakın. Çok noob bu.
Senin noob yapacağım.
İşte geri zekalı. En dalda gelen. En daldan gelen geri zekalı. Geri zekalı geliyor. Bekliyorum ben seni. Yine. Yine geri zekalı. Geri zekalı gelsene. Ver ben çekeyim. Çekme. Geri zekalı.
Hayır.
Bir dakika.
Evet sen noobsun.
Üçüncüde öldüm ama. Böyle bir şey. Bıcı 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 bıcı. Bıcı bıcı bıcı.
Sen de öldürdün. Bak tezden geçsin.
Öleme.
Tezden geçmişsen hayatımı.
Aha. Geri zekalıya yeni bu oyun geçmeliyiz.
Oo.
Ana. Keçtim.
Evet, sen de, ben sana çok kapalı yapardım gözde.
Ben geliyorum dala. Anne ben seni burada troll yapacağım. Çok güzel fikir yapmışsın sağ ol. Geri zekalı geliyor. Ve sen insanlara burada troll yapacağım.
Asla.
Roşmi ve Osta okuyun. Ha gel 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 sana. İşte sana troll nasıl olurmuş göstereceğim. Ana! Trollün yerine ben düştüm. Aha. Geri zekalı geliyor. Al sana.
Al sana troll.
Sen bana troll mü diyorsun? Trollünü dekeyim mi kendim? Ben buranı pro gibi çekerim çok azam.
En sonuncu da düştüm.
Çünkü noobsun. Noob. Noob, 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 noob. Ay öldüm ya.
Çünkü noobsun. Noob, noob, noob.
Sen daha noobsun. Bayağı benden istedin çiçek bu yeri.
Ben istemedim ki sen yaptın.
Sen istedin yalancı.
Sen yaptın hiç de bile.
Hiç de bile canım. Ana daha da geri kaydırıyorum ya ben. Bunu daha da senin yanına kaydırıyormuşum. Kızım çekilsene ya. Şöyle şöyle zıplıyorum. Ben yirmi üçteyim.
Ben yerime
Hop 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 hop. yirmi üçe çektim. yirmi dörde çektim. yirmi beşe çektim. yirmi altıya çektim. yirmi yediye çektim.
Salak.
yirmi sekize çektim. Ay öldüm yirmi sekiz. yirmi dokuza çektim. otuza çektim.
Benimki atlamıyor. Bak basıyorum olmuyor. Veda. Onu bekliyor kurtardı.
Belə zıplaya zıplaya çeşmeye bak, belə belə. Bak belə belə çeşmeye. Onda düşeceksin dur. otuz ikideyim ben. Sen hala yirmi üç, ben otuz iki. otuz üç. otuz dört. otuz dörde indi çektim de. Hmm. Hı. Hı.
Ay Allah.
Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, part ikiye de çıktık.
Part iki.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla.